Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Hafta sonu yayınladığım videoda sizlere küresel finans sistemini anlatacağımı ve küresel sermayenin neyi neden tasarladığını ifade edeceğimi söylemiştim. Şimdi bu videoda bunları size kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Umarım bilgilendirici ve faydalı bir video olur. Güncelden başlayarak geçmiş vakaları değerlendireceğiz ve tekrar güncele gelip mevcut durumu ve yapılan değişiklikleri, oynanan oyunları analiz etmeye çalışacağız sizlerle. Öncelikle bu yaşanan Rusya-Ukrayna savaşının neden çıkarıldığını ve arka planını bir anlamaya çalışalım isterseniz. Bunun için öncelikle şu tespiti yapmak lazım. Şu an yaşanan savaş çok önceden düğmeye basılarak tasarlanan, uygulamaya konan bir sistemsel dönüşümün küçük bir parçası sadece. Bu süreç çok öncelere dayansa da algılayabileceğimiz şekliyle sürecin başlangıç dönemini pandeminin ilanı olarak ifade edebiliriz. Biraz daha geriye gidersek 2008'deki Lehman krizi, sonrasında FED tarafından yine sınırsız para basılması, ardından 11 Eylül saldırıları ve devamında takip eden Arap Baharı süreçleri ve bu süreç farklı farklı olaylarla bugüne kadar evrildi farkındaysanız. Ama en güncel haliyle son 2 yıla baktığımızda pandemiyle başlayan ve savaşla devam eden bir tablo var karşımızda. Öyle bir dönemdeyiz ki dünyadaki güç dengelerinin ve sistemsel dönüşümün yaşandığına şahitlik ediyoruz. Yani bir paradigma, bir felsefe değişimi söz konusu. Yaşananları daha net anlayabilmek için kronolojik sırayla incelemekte fayda var. 1. Pandeminin ilanı ve sonrasında yaşananlara bakalım. Tüm dünya eve kapatıldı. Bir korku ve tedirginlik atmosferi yaratıldı. Ekonomiler kapandı. Şirketler, hatta ülkeler ekonomik yardıma muhtaç hale getirildi. Batan ve mali sıkıntıya giren firmalar nedeniyle bireyler de işsizlik ve yardıma muhtaç olma durumuyla karşı karşıya kaldı. Sonra ekonomik destekler ve krediler çıktı piyasaya. Ekonomilerin kapanması ve pandemi bahane edilerek sınırsız para basıldı. Öncesini hatırlayın, pandemi olmadan önce Fed'in bilanço küçültmesinden bahsediliyordu. Yani piyasadan paranın çekilmesinden bahsediliyordu. Ama ne oldu? İlave para basmak için bir yol buldular. Ve Fed'in 3,5 trilyon dolarlık bilançosu 9 trilyon dolara çıktı bugün itibariyle. Ülkeler ve şirketler basılan bu paralar nedeniyle çok daha fazla borçlu hale geldi. Bunun yanında dünyanın dört bir yanında karşılıksız yardımlar da dağıtıldı. Ve birçok kimse dağıtılan bu karşılıksız yardımlar nedeniyle çalışma hayatından uzaklaştılar ve soğudular. Kendi arzularıyla çalışma hayatından ayrılan insan sayısı arttı. Burada da bir sosyal dönüşüm olduğunu algılamak lazım. Yani çalışmadan yardıma muhtaç, sisteme muhtaç halde yaşamayı kabul eden bir topluluk da oluşturuldu bu süreçte. Ve bu artarak devam ediyor. Bununla alakalı dünyanın bazı yerlerinde Küresel asgari ücret adı altında bir çalışma da yürütülüyor. Onu da ifade etmek lazım. Bu çok önceden tasarlanan ve şu anda İsviçre'de ve ABD'nin bazı bölgelerinde uygulanan küresel asgari ücret gündeme alındı. Ve bu cümleyi önümüzdeki süreçte çok daha fazla duyacaksınız. Bunların dışında hepimizin bildiği gibi insanlar eve kapandıktan sonra online kanalları çok daha fazla kullanmaya başladılar. Hepimiz bunu yaptık. 7'den 70'e ve geleneksel ticaret ve alışveriş alışkanlıkları kırıldı. Ayrıca bu süreçte insanlığa uğraşmaları ve oyalanmaları için çok cazip bir oyuncak sunuldu. Kripto paralar. Bunu sadece kendi açınızdan değil, alıp sattığınız kripto paralar açısından değil, tüm dünya geneli açısından değerlendirin ve düşünün lütfen. Karşılıksız parasal destek alan insanlar ağırlıklı olarak bu alana yöneldiler. Tabii ülkemizde karşılıksız destek olmadı ama insanlar bu mecrada ciddi getiriler olabileceğini düşünerek 7'den 70'e bu tarafa yöneldi. Ama daha önceki videolarımda da paylaştığım gibi hep söylüyorum. Bu sadece bir fragman. Henüz film başlamadı. Bu kripto paralarla nasıl bir düşünce sistemi yaratıldı insanların zihninde? Artık farklı bir dünya var. Mevcut para sistemi bu enflasyonist ortamda son derece riskli. Mevcut finansal sistem güven vermiyor ve istediğimiz düzeyde getiri elde edemiyoruz. Paramız güvende değil ve farklı alanlara yönelmeliyiz. Farklı yatırım alanları, farklı para transfer sistemleri, farklı ödeme sistemleri. Yani bir finansal sistem dönüşümü. Belirttiğimiz gibi aynı zamanda bu süreçte ne oldu? Tüm dünyada çok fazla para basıldı. Ve hepimizin zihninde oluştuğu gibi mevcut parasal sistemde kalınırsa enflasyona karşı hepimiz fakirleşmeye devam edeceğiz algısı oluşturuldu. Ve sadece bizim ülkemizde değil bu. Şu anda Amerika'dan Avrupa'ya kadar birçok ülkede ve dünyanın birçok kesiminde bu ağırlıklı düşünce haline gelmeye başladı. Burada daha iyi anlayabilmemiz için ülkemiz örneğine bakmamız lazım. Bu konudaki ülkemiz örneği gerçekten çok çarpıcı. Hatırlayın son 4-5 aydır en çok duyduğunuz sözleri. Enflasyon çok yüksek. Enflasyondan korunmak için şunu alın bunu satın. Buradan çıkın buraya girin. Burada kalırsanız enflasyona karşı mahvolursunuz. Bunlar sizi enflasyona karşı korur. Ama her kesimden uzman çıkıp televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada bunları söyledi ve zihnimize bunlar artık ekildi. Yalan mı? Şu an değil. Ama zaten bu oluşturulan sistemin ana unsurlarından biri de bu. O gerçekliği de yaşatarak böyle düşünmemizi sağlamak ve dünyayı istedikleri noktaya sürüklemek. Yani asıl amaç şu: mevcut parasal sistem sizleri fakirleştiriyor. Bu artık güvenilir değil. Mevcut paralar dışında bunların yerine kabul gören başka alanlara geçmeliyiz. Zihinlere ekilmek istenen düşünce aslında bu. Yani finansal sistem dönüşümünün temelleri bir bir yaşanan ciddi olaylarla, yaşatılan ciddi travmalarla zihinlere ekiliyor. Bu fikirleri bir de şu şekilde desteklediler. Hepimiz çok net yakından takip ettik ve etmeye devam ediyoruz. Kripto paralarda Çok sert yukarı yönlü hareketlerin olması, çok yüksek getirilerin söz konusu olması, mevcut diğer bütün yatırım enstrümanlarının çok ötesinde kazanç elde edebilme fırsatları sunması ve bu düşüncenin oluşturduğu kısa sürede zengin olma düşüncesi ve yaşatılan adrenalin, işte bunlarla bu fikirleri desteklemeye devam ettiler ve ediyorlar. Gerçekten de kripto paralar çıktığından beri ve sıklıkla kullanılmaya başladığından beri özellikle pandemi döneminde bu işten çok ciddi para kazanan insanlar oldu. Ama sert düşüşlerde çok ciddi para kaybeden insanlar da oldu. Ama bu tarafı hiç konuşulmaz. Başarı hikayeleri ve zengin olma hayalleri satılır. Bu yapılanlardan sonra farkında olsanız da olmasanız da artık zihninizde, hepimizin zihninde bugüne kadar öğrendiğimiz ve kullandığımız paralardan daha başka bir para fotoğrafı var. Dediğim gibi bu yalan da değil, iş zaten bu tarafa gidiyor. Ve bu algı zihinlerimize ekildi, zihinlerimizde bu algı oluşturuldu. Tabii tüm bunları anlatırken alt tarafta detay olarak nitelendirebileceğimiz başka hususlar da yaşandı. Aşılar çıkarıldı, yeni ilaçlar üretildi, maskeler satıldı, dezenfektanlar satıldı, bir sürü kimyasal sağlık ürünü satıldı, eldivenler satıldı. Burada da bir sektör yeniden canlandırıldı ve oluşturuldu. Yani para kazanarak devam ettiler. Dönüşümü de yine fırsata çevirdiler tabii o sermaye sahipleri. Burada birçok firma zengin edildi tabiri caizse ve çok fazla firma bu alana yatırım yaptı. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu kadar milyarlarca dolarlık, milyarlarca euroluk yatırım yapıldıysa sağlık sektörüne, ilaç sektörüne, aşı sektörüne, emin olun ki bu küresel mekanizma bu yaptığı yatırımın karşılığını kat kat fazlasıyla almadan işin ucunu bırakmayacak. Yani maalesef önümüzde daha fazla salgınlar, farklı farklı adını bile duymadığımız belki hastalıklar, pandemiler olması muhtemel. Ara ara ihtiyaç duyduklarında bunları pazarlayacaklar. Pandemi sürecini bu şekilde anlattıktan sonra bugünkü güncel savaş durumuna bir değinelim. Savaş çıktı. Önce bir çatışma olması bekleniyordu ama savaşa döndürüldü ve şu an derinleşmeye devam ediyor. Neydi ilk düşünce? Dediğimiz gibi Rusya o iki bölgeye girer, oraları işgal eder, dünyada yalancı yaptırımlarla süreci geçiştirir. Tıpkı Kırım'da olduğu gibi olay bir süre sonra kapanır gider. Ama gelinen noktada Putin savaşı genişletti. Ama Putin genişletirken de dünya sanki bunu istercesine bu savaşı körükleyecek açıklamalar yaptı. NATO tarafı, Amerika tarafı resmen savaş istediler. Şimdi bu savaşın amacı nedir? Sonuçları neler olabilir? Onları madde madde sıralamaya çalışalım. Daha önce de ifade ettiğim gibi bu savaş dünyanın istediği ve sistemsel dönüşümün bir parçası olarak görüldüğü için daha önceden tasarlanan, uydurulmuş bir savaştır. Savaş gerçektir. Olan insanlara, masumlara olur. Orada yaşananlar gerçek Ama küresel sermaye ve küresel mekanizma insan hayatını önemsemeden kendi bekalarını, kendi geleceklerini ve güçlerini artırma yönünde istedikleri oyunları her zaman oynadıkları gibi burada da bu oyunu oynuyorlar. Burada gerçekliği yaşayanlar maalesef o savaş bölgesindeki masum insanlar. Şimdi bu düşüncelerimi desteklemek için işin sonuçlarına ve süreçte yaşananlara biraz bakalım, göz atalım. Eminim ki siz de bana hak vereceksiniz. 1. Savaş daha bitmedi ama en önemli sonuçlarından biri Avrupa'da ciddi bir korku atmosferi yarattı. 2. Bu sayede ABD Avrupa'yı, Avrupa'nın gelişmemiş ülkelerini, hatta Almanya gibi gelişmiş ülkelerini dahi avucunun içine rahatça alabilecek. Mesela ilk izlerini gördük. Bugüne kadar NATO'nun savunma harcamalarını artıralım taleplerine itiraz eden Almanya bu savaş neticesinde hemen yeni bir savunma bütçesi ortaya koydu. 100 milyar euroluk. ABD, Almanya dahil Avrupa'nın birçok ülkesine, özellikle Doğu Avrupa tarafına asker konuşlandırmaya devam edecek. Asker sayısını artıracak. Okyanus ötesinden dünyanın her yerini dizayn etmeye çalıştığı gibi Avrupa'yı bir kez daha ve hatta aslında kalıcı olarak avucunun içine alacak. Yaratılan bu savaş korkusu sayesinde daha fazla ülkeye dünya genelinde silah ve savunma sistemleri satabilecek. Birçok ülke bu korkuyla savunma bütçelerini artıracak dünyada. Çünkü artık algı bozuldu. 2022 dünyasında Avrupa'nın göbeğinde savaş çıkabiliyor. Tıpkı pandemi döneminde olduğu gibi hatırlayın. Astronot kıyafetli insanlar hastalara müdahale ediyor. Mezarlıkların üzerine kireçler atılıyor. Kimsenin kimseyle irtibatı yok. İşte sokakta yürürken düşüp ölen insanlarla alakalı fake görüntüler. Ciddi bir korku atmosferi ve sonunda inandırılmışlık ve bir pandemi ilanı. Burada şu aklınıza gelebilir. Sen pandemiye inanmıyor musun? Ben virüsün olduğunu kabul ediyorum. Böyle bir virüs var. Bazı insanlarda ölümcül etkileri de evet olabiliyor. Ama bu bir pandemi değil. Bu pandemi çıktıktan sonra her ne hikmetse dünyada grip vakaları ortadan kalktı. Ve istatistiki olarak her yıl dünyada gripten ölenlerden daha fazla değil Covid'den ölenler. Ama bunlar anlatılmadı. O halde her yıl dünyada grip vakaları nedeniyle pandemi ilan edilmesi ve herkesin evlere kapatılması gerekirdi. Çünkü gripten de aynı sayıda insan ölüyor. Bunlar olayın farklı boyutları, ayrıca değerlendiririz. Yani bu pandemi bir PCR pandemisidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün, Amerikalı Doktor Fauci'nin bile test sonuçlarının %50 %60 ancak güvenilebilir olduğunu kabul ettiği PCR testiyle tüm dünyaya pandemi var dediler. Maske taktırdılar, 2 doz aşı dediler, 4'e çıktı, 5'e çıktı, 6 doz yaptıran var ve hala bitmedi. Biraz sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Bu anlatılanlar dışında merkez bankalarının ve devletlerin başında enflasyon gibi bir bela var arkadaşlar. Ve önlem alınması konusunda da ciddi bir baskı var. Ama şunu biliyorlar. Faiz artırırlarsa, bilançolarını küçültürlerse, yani piyasadaki parayı çekerlerse, sıkılaşma gelirse dünyadaki büyüme durur, dünya stagflasyona gider. Stagflasyon dediğimizde Durgunluk içinde enflasyon artışıdır. Hatta benim şahsi kanaatim bu yapılırsa durgunluk değil küçülme yaşanır. Bunu önlemek için ne yapmaları lazım? Enflasyon olmasına rağmen daha fazla para basmaya devam etmeleri lazım. Ama şu konjonktürde bu kadar yüksek enflasyon varken bunu yapabilirler mi? Yapamazlar. Peki ne lazım? Mazeret lazım. Hep söylediğimiz şey, piyasa mazeretini yaratır. İşte önümüzdeki güncel mazeret belli. Savaş. Şunu unutmayın. Bugün savaş var. Yarın savaş bitse dahi bu mekanizma başka bir mazeret yaratır. Aylardır videolarımda anlatıyorum. Yayınlarımı takip ediyorsunuz. Bu mazeret bir savaş olabilir diye açık açık söylemiştim. Bildiğimden değil. Yani küresel mekanizmanın işleyişini az çok tahmin ettiğimden. Bununla birlikte pandemi olabilir, yeni bir salgın olabilir, başka bir şey yaratabilirler ama bir şekilde bir mazeret yaratırlar demiştik. Şu anki mazeret savaş gibi görünüyor. Dedik ya enflasyon var, enflasyon önlem alırsa da stagflasyon var. Burada neyi tercih edecek hükümetler ve merkez bankaları? Tabii ki büyümeyi tercih edecekler. Yani stagflasyondan kurtulmak için ilave enflasyon artırıcı önlemler almayı göze alacaklar. Yani para basmaya devam edecekler. Çünkü bunun karşısında stagflasyon var. O ne demek? Dünyadaki hiçbir hükümet bunu istemez. Çünkü zaten enflasyon var. Halk isyan ediyor. Bir de siz sıkılaşmaya giderseniz, piyasadan parayı da çekerseniz bu sefer enflasyonu koruyacağım derken iş hayatını, ekonomik hayatı, ticari hayatı sekteye uğratırsınız. Firmalar kapanır. Firmalar kapanırsa işsizlik artar. Bu sefer daha büyük bir toplumsal kaosla karşılaşırsınız. O yüzden bunu göze almayacaklar ve para basmaya devam edecekler. Yani enflasyonla bir süre daha yürümeyi göze alacaklar. Ama bu geçici olacak. Stagflasyondan yine kurtulamayacaklar. Hatta daha öteye gidecek durum. Çünkü bu yaratılan enflasyon hiperenflasyona dönecek. Tüm dünya genelinde. İşte görüyorsunuz Brent petrol 118 dolarları buldu. Bunun etkileri günlük piyasa hareketleriyle açıklanacak kadar kolay olmayacak. Bunun orta uzun vadeli etkileri olacak. Enerji dediğimiz şey tüm dünyadaki üretime konu ürün ve hizmetleri etkiler. Tüm maliyetleri arttırır ve bu artan maliyetler dünyada enflasyonu daha da körükler. Ama burada asıl gerçeklik bu analizleri yaptıktan sonra şu. Ben neyi iddia ediyorum size? Küresel finans sisteminin, küresel para sisteminin değiştirilmek istendiğini anlatmaya çalışıyorum. Aslında bize enflasyonla mücadele ediyoruz gibi gösterilen, merkez bankalarının çok zorda kaldığı ve mecbur kalıp para bastıkları gibi bir algı üzerinden anlatılan husus bence gerçek değil. Asıl mevzu zaten para basılarak küresel bir enflasyonun artırılması, mevcut para sistemine güvenin sarsılması, paraların değersizleştirilmesi, bugüne kadar yaratılan balonların bir anda patlayıp ciddi bir sıfırlanma yaşanması ve yeni dünya düzeni denen yeni finansal sistem de diyebileceğimiz düzene geçilmesi. Asıl mevzu bu. Sadece enerji tarafı mı? Bu savaş dediğimiz şey aynı zamanda diğer emtia gruplarını da özellikle de tarımsal emtiayı da etkileyecek. Bakın bundan sonra pazarlanacak en önemli husus, argüman kuraklık ve kıtlık olacak. Küresel iklim değişikliğini boşuna anlatmıyorlar. Şimdi Ukrayna ve Rusya deyip geçmeyin. Dünya buğday ihracatının %20'sinden fazlasını bu ülke ülke gerçekleştiriyor. Bunlar ihracatı kestikleri anda, burada bir sıkıntı olduğu anda dünyada kıtlık sorunu ortaya çıkacak. Alın size bir kriz daha. Yani dünya sistemi, küresel sistem yeniden şekilleniyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Eskiden paranın altın karşılığı vardı. Ama şimdi yok. Tüm dünyadaki ülkeler istedikleri gibi para basıyorlar karşılıksız. Peki biz niye değer atfediyoruz bu karşılıksız basılan kağıt parçalarına? Merkez bankalarına, o ülkelerin ekonomik, siyasi, askeri gücüne güvenerek buna bir değer atfediyoruz. Dünya ticaretindeki değişim dönüşüm aracı olarak kullanılmasına bakılarak. Fakat şunu düşünün. Şimdi bu basılan paraların hepsi reel üretime, reel ekonomiye gidiyor mu? Gitmiyor. Yani hepsinin karşısında bir emtia, bir mal, bir ürün, bir hizmet mi var? Hayır. Nereye gidiyor? Türev piyasalara gidiyor. Yani balonlar zaten buralarda oluşuyor. 5 birim üretiyorsun, 50 birimlik işlem yapıyorsun. İşte onun adına balon diyoruz. O balon patlayacak. O balonun patlaması için bu krizler lazım. Bu enflasyon dediğimiz şey niye oluyor? Karşılıksız, bakın bu hani merkez bankaları para basıyor diyoruz ya, asıl mevzu o değil. Asıl mevzu krediler sistemiyle mevcut bildiğimiz bankacılık sisteminde yaratılan kaydi paradır. Merkez bankalarının bastığı ve piyasada dolaşan paranın kat kat fazlasıyla tüm dünyada para var. Şimdi milyarlarca dolar var sistemde, bankacılık sisteminde dünyada. Peki bunun fiziki karşılığı var mı? Yok. Bunların hepsi sistem üzerinde. Peki bunun reel ekonomide bir karşılığı var mı? Yok. O zaman burada bir balon var. Lehman krizi bunun aslında çok çarpıcı örneklerinden biridir. Dünya yine böyle bir sürece gidiyor. Yani küreselleşme dedikleri aslında ticaret üzerinden değil, paradan para kazanma üzerine kurgulanmış bir sistemdir. Bu sistemde tıkanma noktasına geldi ve bu tıkanan sistemi de açacaklar. Nasıl açacaklar? Krizle açacaklar, savaşla açacaklar. Devletlerin borçları bu şekilde sıfırlanacak arkadaşlar. Çok net bir tablo var önümüzde. Ha, bugün mü olacak? Yarın mı olacak? 2 sene içinde mi olacak? 5 sene içinde mi olacak? Bilmiyoruz. Ama bütün bunlar şunu gösteriyor. Dünyanın en eski ve gerçek para birimleri altın ve gümüştür. Ve özellikle de fiziki. Çünkü bu finansal sistem değişecekse, bu finansal sistem çökecekse, bu finansal sistemin içinde kaydı olarak kalan bütün rakamlar da çöpe gidebilir. Hemen %100 olur diyemeyiz ama böyle bir risk var mıdır? Vardır. Bakın koca Rusya'yı Swift'ten çıkarabiliyor mesela. Koca Lehman Brothers 2008'de batabiliyor. Oradaki yatırımcılar, o bankaya yatırım yapanların paraları ne oldu? O paralar çöpe gitti. Yani şöyle düşünün. Küresel mekanizma sanal bir ortam yaratıyor. Bir bahar havası yaratıyor uzun yıllara dayanan. Ama o sistem balon şişiyor, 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 şişiyor. Patlama noktasına gelince suni krizler yaratılıyor. Savaşlar yaratılıyor.
Arap baharları yaratılıyor. 11 Eylüller yaratılıyor. Bugünkü Rusya-Ukrayna savaşı yaratılıyor. 1929 büyük buhranından sonra 1934'e kadar süren buhrandan sonra ne oldu arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı çıktı. 2008 Lehman krizinden sonra 2012'lere 13'lere kadar parasal genişleme devam etti. Sonra küçüleceğiz dediler. O günden bugüne küçülemediler ve balon büyüdü. Bugün ne çıktı? Rusya-Ukrayna krizi çıktı. Yani bakın bu savaşlar boşuna çıkmıyor. Yani hepsinin bir amacı var. Tüm bunları anlatırken finansal sistemin güvenini sarsacak çok ilginç gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor. Örneğin geçtiğimiz günlerde İsviçre'de birçok zengin, varlıklı insanın mevduat hesapları ifşa edildi. Bu tarihte görülmemiş bir şey. Bunun yanında Putin'in İsviçre'deki varlıkları bloke edildi. İsviçre bankalarında bugüne kadar olmuş bir şey değil bu. Dünyanın en güvenilir, en korumalı bankacılık sisteminde bunlar yaşanıyor. Bilinçli yaşatılıyor bunlar. Finansal sisteme olan güvenin ortadan kaldırılması için. Bu yaşananlar şunu gösterdi. İsviçre'de dahi bir güvenlik zafiyeti var ve paralarınız güvence altında değil. Bu artık zihinlere kazındı. Akıllardan çıkmaz. Artık mevcut para ve finans sistemi insanların zihninde daha da güvenilmez hale getirildi. Sonra bahsettiğimiz gibi en önemli hususlardan bir diğeri de Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkarılması. Tabi orada da ikiyüzlülük var. Yani doğalgaz ticareti nedeniyle tamamen çıkarılmış da değil. Dünyaya farklı algı anlatılıyor ama kendi menfaatleri gereği bazı sistemleri işletmeye devam ediyorlar. Ama bunun bir zihinsel temeli, altyapısı oluşacak. O da şu: tüm ülkeler nezdinde herhangi bir savaş çıkarsa, bu bir kriz de olabilir. Bu küresel para sisteminin elinde bulunduran güçler, ülkeler, güçlü yapılar herhangi bir problem olması halinde bizi de bu sistemden dışlar mı? Ekonomimizi bitirir mi? Ödeme ve transfer sistemlerinden dışlanır mıyız? Bakın nasıl ilmek ilmek zihinlere işliyorlar bunları. Biz kaotik yapı içerisinde savaş var, şu var, bu var diye düşünürken aslında stratejik temelini anlayabilmek için biraz olayın dışına çıkmak ve ne yapılmak isteniyor onu algılamaya çalışmak çok önemli. Şimdi özetleyelim. Bundan sonra neler olabilir? Dedik ya, yatırımlar yaptılar. Yeni pandemiler, yeni salgınlar. Küresel ısınma, kuraklık, kıtlık. Dünya halklarının daha da fakirleştirilmesi ve insanların yardıma muhtaç hale dönüştürülmesi. Şu dikkatinizi çekti mi? Türkiye'de uzun süredir konuşulan bir konu var. Orta sınıf kalmadı. Zengin çok zengin, fakir de çok fakir. Halkın büyük kısmı fakir, çok az bir kesim, çok küçük bir kesim, bir elit tabaka çok çok zengin. Aynı durum dünyanın genelinde de oluşmaya başladı. Bunların hiçbiri tesadüfen olmuyor. Yaratılan enflasyonla tüm dünya vatandaşları, tüm dünya halkları fakirleştiriliyor.
Sisteme muhtaç hale getiriliyor. Borçlandırılıyor ve bu bilinçli olarak yaptırılıyor. Yani insanlar sisteme muhtaç hale gelsin ki köle olarak kullanılabilsinler. Yani bunun adı modern kölelik. Peki bunları anlattık. Karaları bağlayıp oturacak mıyız? Hayır. Bu küresel mekanizmanın işleyişini doğru tespit edip doğru alanlarda yer almaya çalışacağız. Anlattıklarımın arasında alt metinde aslında dünyanın en eski para birimlerini anlattık. Bundan sonraki süreçte büyük çöküşlerden sonra kripto paraların geleceğin dünyası olduğunu anlattık. Borsaların her zaman yine kazandırmaya devam edeceğini de anlattık. Sadece riskli dönemlerde pozitif gibi gösterip insanların cebinden parayı çalma stratejilerine karşı bir duruş göstermeye çalışmak önemli. Piyasayı onlar yönlendiriyor fakat biz de onların yönlendirdiği gibi yönlendirebilir hale gelebiliriz. Onların ne yapmak istediğini kavrayarak. Dikkat ederseniz son 1-2 aydır tüm dünyada hangi yatırım aracına elinizi atsanız kuruyor. Kriptoya giriyorsunuz, birkaç gün yukarı sonra çok sert aşağı. Borsaya giriyorsunuz, 1-2 gün yalandan yukarı sonra çok sert aşağı. Altın gümüş alıyorsunuz. Bu enflasyonist ortamda, bu kriz ortamında çok ciddi ralliler yapması lazım. Ama biraz yukarı alıp umutlandırıyorlar, sonra sert aşağı. Dikkat ederseniz o dediğim şeye geliyor. Küçük yatırımcıya, bireylere para kazandırmamak, hatta ceplerindeki parayı alıp sisteme muhtaç hale getirmek buradaki asıl amaç. Küresel dünya vatandaşlığı tırnak içinde, küresel asgari ücret ve küresel sisteme muhtaç bir insanlar topluluğu. Umarım faydalı olabilmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.